Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun. Bugün çatı konusunun son testindeyiz. Şöyle bir iki üç gün dinlenmiş oldunuz. Cumartesi, pazar ve cuma. E artık çatıyı bugün bitirelim. Yarın itibariyle cümle türleri. Evet, yeni konumuza başlayalım. Bu arada elli bin olduk. Evet, tam elli bin olduk arkadaşlar. Kanalımızda abone sayısı. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmaya devam. Beğenmeye, yorum yapmaya devam. E o zaman haydi tam gaz çatının son testi. Evet, geldik arkadaşlar son testimize artık. Çatıda çatı bitsin, yeni konular başlasın. Ne diyor? Bu cümlenin, bu arada karma bir test çözüyoruz. Bu cümlenin yüklemiyle ilgili hangisi söylenebilir diyor. Söylenebilir. Aman dikkat. Çatı özelliği aranmaz, etken çatı, edilgen çatı, geçici çatı. Bütün özelliklere bakacağız belli ki. Hemen beraber gidelim. Bakalım bu cümlenin yüklemi nerede hocam? Oba, bir metin, bir parça, bir paragraf var gibi ama burada bir tane sürükledi ifadesi var. Şimdi sürüklemek fiil olduğu için çatı özelliği aranmaz, yanlış bir ifade. Bu söylenemez. Yani çatı özelliği isim cümlelerinde aranmaz biliyorsunuz. Etken çatılıdır. Evet, o sürükledi diyebiliyoruz. İşi yapan cümlede olmasa bile, gizli özne bile olsa o sürükledi diyebilirim. Doğal olarak etken çatılıdır. Yani bize şey demez. İşte sürüklenildi falan gibi bir ifade yok. Birileri tarafından yapıldığı gibi bir ifade yok. Edilgen değil. Onu sürükledi olduğu için geçişlidir. Geçişsiz de değil. Kısacası cevabımız B seçeneği olacak. Etken çatılı olacak. Bakın arkadaşlar, artık çatıyla ilgili bir eksimiz kalmadı. Yani konuşmadığımız başlık yok, çözmediğimiz soru tarzı yok. Bu da çok önemli. Soru tarzı da çok önemli. Bakın sadece bir metin vereyim, altına da şıklar. Hayır, bakın burada farklı farklı formatlarda görüyorsunuz kutucuklar içerisinde. Ne bileyim aşağıda cümle, yukarıda sembol, yani her türlü soru tarzında görüyorsunuz. Bu da çok önemli. İnşallah sıfır eksikle geçeceğiz her konuyu. Bu şiirde geçen aşağıdaki fiillerden hangisi çatısına göre diğerlerinden farklıdır? Çatısına göre derken karışık bakacağız belli ki, değil mi? Hem özne hem nesneyi ele alacağız. Önce tabii ki özneyi ele alalım. Sonrasında nesneye bakalım ve bunu hızlı bir şekilde yapalım. Sarardı, deldi, koptu, düştü. Sürekli bir şeylerden bahsediyor. Etken çatı hissedildi. Onu sarardı, onu deldi, onu koptu, onu düştü. Onu deldi ifadesi sadece uygun değil mi? Onu sarardı diyemezsin. Doğal olarak bakın burada bir tanesi geçişli, C seçeneği, diğerleri geçişsiz. Soruya böyle bakmalısınız. Cümleyi okuyup da kendinizi asla ama asla yormayınız. Etken ya da edilgen olduğunu anlamak için çok da cümleyle işimiz yok aslında. Sadece böyle yaptığı işten etkilenen tarzında bir soru gelirse, soru böyleyse hangisi yaptığı işten etkileniyor tarzında bir soruda belki o zaman cümleyi okumak lazım ama onun dışında etken edilgen sorularında hızlıca bakıp soruyu yapabilirsiniz. Cümleyi çok ciddi anlamda incelemeye gerek yok. Nesnesine göre de zaten cümleyle işimiz yok. Kısacası eylemi görmeniz, bakmanız eyleme yeterli görünüyor. Peki geldik üçe. Bu şiirlerle ilgili söylenen numaralanmış yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Birinci şiirde etken çatılı fiil kullanmıştır. Bakalım, bir kış gecesi uyuyor Sevda. Uyuyan kim hocam? Sevda. Tamamdır. Bu doğru bir ifade. Şiirde edilgen çatılı fiil kullanılmıştır diyor. İkinci şiirde ikiye bakıyorum. Bayram gelince odalar süslenir. Birileri tarafından süslenir. Evet, bu da çok doğru. Bunu da eledim. Bunu da eledim. Devam ediyorum. Başka neler var? Üçüncü şiirde geçişli fiil kullanılmıştır. Gün geldi.
Çattı, gece uykuya daldı, onu geldi, onu çattı, onu daldı. Hiçbiri. Yani Allah için, Allah aşkına bir tanesi olsun ya. Hayır. Hiçbiri geçişli değil, geçişli fiil kullanılmıştır diyor. Yanlış, doğru cevap kesinlikle C olacak. Dördüncü şiirde toprağa saçılmış tohumlar dizesinde edilgen çatılı fiil var. Artık onu okumaya gerek yok. Toprağa saçılmış cümleyi vermiş zaten tohumlar. Birileri tarafından saçılmış anlamı olduğu için ona da edilgen çatı diyoruz. Doğru cevap kesinlikle üç numara olacak. dördü görmedik orada ama çok da önemli değil seçeneği görmemiz. Metni gördük, yaptık zaten. Hadi devam edelim. Bu tablodaki sembollerle gösterilmiş cümlelerden hangisinin çatı özelliği yanlış işaretlenmiştir diyor. Hemen bir bakalım hangisinin yanlış. Köy edebiyatının usta kalemi bir süre eser üretmeye ara verdi. Onu ara verdi. Ara vermek, bakın onu verdi diye bakarsanız patlarsınız. Gelin belki de çatının en güzel sorusunu çözüyoruz. Lütfen dikkat. Ara vermek burada kalıp ifade. O yüzden onu ara verdi diye bakmalısınız. Şey gibi mesela meydan okudu. Herkese meydan okudu. Onu okudu geçişli. Ama onu meydan okudu geçişsiz. Yani hangisi doğru? E şüphesiz ki meydan okumak kalıp bir ifade değil mi? O bir deyim, o bir deyim, o bir kalıplaşmış ifade. Onu meydan okudu olmadığı için geçişsiz. Yani bakış açısı çok önemli. Nereye bakacağınız doğru bakmak çok önemli. Aman dikkat. Onu ara verdi olmadığı için geçişsiz. Bu doğru bir ifade. Yazlıktan kargoyla gelen bazı eşyaları teslim aldık diyor. Onu teslim aldık geçti. Evet, gayet doğru. Bazı kuş türleri yaşadıkları bölgeyi kontrol altına alır. Yani onu kontrol altına alır değil mi? Kontrol altına almak. E, geçişli onu kontrol altına alır. Geçişsiz demiş. O zaman doğru cevabımız kesinlikle C seçeneği olacak. Karıncalar yumurtalarını özenle korur. Artık onu da geçtim. Onu korur diyeceğim. Geçti diyeceğim. Haydi geçtim. Türkçe'de sağlama yapmak yok. Bunun hiçbir faydası yok bize. Tüm şıkları lütfen detaylı inceleyip tekrar tekrar başa dönmeyiniz. Yukarıdaki tabloda bakalım hangi çıkışa ulaşacağız. Doğru yanlış diye bakacağız. Bazı kitapçılar Orhan Kemal'in romanlarını yayımlamaya başladı. Etken geçişli. Onu başladı. Yani buna geçişli der misin? Hayır tabii ki. Etken dersin ama geçişli diyemezsin. Yanlış. Arkadaşım mahallede Messi olarak bilinir diyor. Birileri tarafından bilinir. Edilgen doğru. Onu bilinir olmadığı için geçişsiz doğru. Doğruya gidiyorum ve C seçeneğinden çat diye çıkıyorum hocam. Var mı başka sorumuz diye bakıyorum. Yok, artık bizi ne bekliyor? Cümle türleri bekliyor. İnşallah yarın görüp görebileceğiniz en detaylı ve inşallah en akılda kalıcı cümle türleri anlatımıyla karşınızda olacağım. elli bin için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. elli bin gibi çok büyük bir rakama ulaştık bir yıl içerisinde. Sonrasında bakalım neler olacak. E, cümle türleriyle de bomba gibi devam edeceğiz. E o zaman lafı hiç uzatmıyoruz. Yarın görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen çok değil, verimli çalışın olur mu? Çok çok önemli. Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.